Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rampa, rampadan uçma oyunu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman siz görmeden oyunumuza geçelim. Evet. Gidelim. Arkadaşlar öbür videolarında izleyebilirsiniz de lütfen rica ediyorum. O bir kanalda. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bu ne ya? Arkadaşlar bir sonraki videomuzda like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, reklam arkadaşlar.
Try again.
One, two, one, two.
Bu arada abi ya.
Try it. Try again.
Arkadaşlar bu arada genç kuralım arkadaşlar kesinlikle böyle
Try again.
lan bu ne? Lan abi bu ne?
Try again.
Lan abi ne kadar la? Çok sağ olun arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.